Kızım ne yapıyorsun?
Lezzet istiyorum.
Televizyon mu izliyorsun kızım? Ne izliyorsun bir bakayım. Aa, kendi videonu izliyorsun kızım Mehtap ablayla oynarken.
Anne anne.
Ne oldu oğlum?
Ben odada bunu buldum. Bu ne?
Aa, bu portala benziyor oğlum. Nerede buldun bunu?
Odada buldum.
Aa, acaba kim getirmiş bize bu portalı Ada? Sakın yaklaşmayın, tamam mı çocuklar? Acaba kim bize bu tuzağı kurmuş ya? Hangi odada buldun Ayaz?
Çocuk odasında.
Aa, Ada içine girdi.
Aa, ada nereye gitti? Kayboldu.
Of Ayaz, nereden buldun bunu? Kardeşin içine girdi, kayboldu işte. Acaba nereye gitti? Kötü şeyler, korkunç şeyler var mı gittiği yerde?
Ben de peşinden gidiyorum.
Hayır oğlum gitme. Ayaz da gitti, şimdi ben ne yapacağım? Kim getirmiş bu portalı buraya ya? Bilmiyorum ki hiç. Ben de peşlerinden gideyim. Of, çocuklar da içine girdi gittiler. Acaba nereye gittiler ya? Merhaba. Sen de kimsin? Ben Yeşil Uzaylı. Çocukların için tuzak kurdum. Onlar da bana inandılar. Ha ha ha. Bakalım şimdi nasıl kurtulacaklar o portalın içinden. Onlara çok kötü tuzaklar hazırladım. Hayır, neden böyle bir şey yaptım? Ben de çocuklarımın peşinden gidiyorum. Ben de gidiyorum çocukların peşinden arkadaşlar, portalın içine geçeyim. Of, nereye geldim ben böyle ya? Çocuklar nerede? Ada neredesin kızım? Ada kızım neredesin? Adanın da sesi çıkmıyor. Nereye geldim ben böyle? Ormana geldim galiba. Ada.
Anne!
Ha, Adanın sesi geliyor arkadaşlar. Ada neredesin? Ada. Ada burada ne yapıyorsun kızım? Portaldan geçin, buraya mı geldin?
Evet anneciğim. Korkuyorum. Yatalaklar var.
Yaratıklar mı var? Abin nerede kızım? Ver elini, ne yapıyorsun orada? Ver elini, indireyim seni kızım. Abin nerede kızım?
Yok anne durmadı.
Of, Ayaz nereye gitmiş acaba? Ormana geldik zaten. Ayaz oğlum neredesin?
Oraya gidelim.
Oraya gidip bakalım, evet kızım. Hadi buradan yavaş yavaş in. Sen git, ben de geliyorum. Ayaz çağır abiyi kızım, çağır abiyi. Sesle.
Abi neredesin?
Ayaz neredesin oğlum?
Ayaz neredesin?
Of, burası da çok korkunç bir yer.
Ayaz'ın sesi geliyor.
Yo, ses duymadım ben kızım. Ayaz nerede acaba?
Abi neredesin?
Ayaz neredesin bu ormanda ya? Ayaz nerede? Ada bak, arkamızdan dinozor kovalıyor. Ver elini kızım. Evet, gerçekten de burada yaratıklar varmış kızım. Koş. Ayaz. Neredesin oğlum ya? Çok korkuyorum kızım.
Abi neredesin?
Hadi buradan geçelim kızım. Ayaz. Ayaz dinozor kovalıyor bizi. Neredesin? Ayaz. Ah, Ada Ayaz'ın sesi geldi. Neredesin oğlum? Bize doğru gelsene.
Oğlum ya. Neredeydin böyle, çok korkunç bir yere gelmişiz oğlum. Tut kardeşinin elinden. Dinozor peşimizden kovalıyordu bizim oğlum. Çok korktuk. Hadi geldiğimiz yerden gidelim. Evin yolunu bulmamız lazım. Hadi gelin, o taraftan başka bir yaratık çıkmasın. Dinozor peşimizdeydi zaten. Geçin geçin. Çocuklar çok korkuyorum. Dinozor gelmiş çocuklar. Peşimizden gelmiş. Hadi hızlanın. Kaçın kaçın dinozordan. Hop çocuklar, bu defa aslanlar arkamızda. Bu taraftan geçin çocuklar, bu taraftan. Bu taraftan geçin, bu taraftan kaçalım. Yolumuzu bulmamız lazım. Evimizin yolu nerede ya? Aslan da geliyor peşimizden. Portal nerede kızım? Portal evde kaldı. İçinden geçik ya, aslan bize yetişmek üzere. Kaçın çocuklar, buradan çıkın bakalım. Evimizin yolunu bulalım. Of, evimizin yolunu bulmamız lazım. Bu taraftan dönün. Evet, aslan geliyor Ada.
Kaç Ada kaç.
Hadi koşun çocuklar.
Aa anne portal.
Nerede oğlum? Nerede portal? Hadi içinden geçelim. Evet çocuklar, portalmış. Hadi koşun içinden geçelim. Aslan da peşimizden geliyor, dinozor da. Hadi geçir kardeşini Ayaz ilk önce. Hadi oğlum, hadi geçir kardeşini portalın içinden. Hadi Ada geç. Ayaz hadi şimdi de sen geç, kardeşin gitti. Şimdi ben geçeyim portaldan. Of, aslan beni yakalamadan.
Hop. Öğretmenim. Annem geldi. Ayaz geldi. Ben
Anne. Ada ben geldim. Anne nerede?
ben bütün.
Şimdi gelir. Anne de geldi.
Çocuklar ben de geldim. Of, çek şu portalı Ayaz, çek buradan at.
Bak bak.
At, bir daha hiç bulamayalım. Aç terasa at. Kapıyı aç, terasa at.
Yok.
Hadi kalk Ada. İçine geçme bir daha. Dinozorlar, aslanlar peşimizden kovaladı bizim. Al oğlum. Dışarı at kızım. Hadi at dışarı. Bir daha sakın portal getirmeyin bu eve. Çok korktuk. Kapat kapıyı, kapat kapıyı. Aferin size çocuklar.